Alo.
Evet hacılar.
Oğlum alacak mı? Markete artık diyor.
Şimdi soru diyor ki kırmızı bölü yeşilin x türünden ifadesi nedir?
Ne kadar para? 1,5.
İnşallah net çıkıyordur. Şimdi hacım dikkat et bak, burası dik. Eğer burası x ise şuraya ne kalacak? 90 eksi x. Bu da dik olduğuna göre 90 eksi x olduğuna göre şurası ne olacak? X. Şimdi hacım dikkat et bak, yeşil üçgenle kırmızı büyük üçgenle yeşil üçgen benziyor. Ben burada kolaylık olsun diye şunu yaptım. Birim çember gibi düşündüm şuraya. Yani birim çemberde hikaye vardı ya, şuraya sinüs x dedim. Şuraya cosinüs x dedim. Komşusu. Bu da karşısı bakın. Sin kare artı kos kare de 1. Şuraya da a dedim. Şimdi hacım dikkat et. Benzerliği yazıyorum. X'in karşısındaki sinüs x'in x'in karşısındaki 1'e oranı. 90 eksi x'in karşısındaki cosinüs x'in 90 eksi x büyük üçgende buranın tamamı bakın. A'ya oranı. Bu da eşittir. 90'ın karşısındaki 1'in 90'ın karşısındaki B'ye oranı. Şimdi şuradan hemen A'yı bulayım. A eşittir. İçler dışlar yaparsam ne olur? Sinüs x'i buraya atarsam cosinüs x bölü sinüs x. B'ye ihtiyacım var mı acaba? Ondan emin değilim. Şimdi şu isteneni bir yazalım. Yeşili bulmak zaten kolay. Yeşilin cevabı sinüs x çarpı cosinüs x bölü 2. Dik üçgen olduğu için alanı. Kırmızı alan için bütün alandan yeşili çıkartacağım. Bütün alan a çarpı 1 bölü 2 eksi yeşil çıkarttığım zaman sinüs x çarpı cosinüs x bölü 2. Şimdi a yerine şunu yazalım. Bir de burada bütün ikiler zaten eşit olduğu için komple götürecek birbirini. O yüzden hiç yazmıyorum hacı. Burayı inşallah anlarsın. Cosinüs x bölü sinüs x. A yerine yazdım. 1 bölü 2'leri yazmıyorum artık. Eksi sinüs x çarpı cosinüs x bölü sinüs x çarpı cosinüs x. Hacım bak burada cosinüs x parantezini alıyor.
1 bölü sinüs x eksi sinüs x bölü sinüs x çarpı cosinüs x. Cosinüs x ile cosinüs x gitti. Paydaları eşitlersem 1 eksi sin kare x bölü sinüs x. Bir sinüs x de burada var. O zaman ne oldu? Sinüs kare x. 1 eksi sin kare x de zaten cos kare x'tir. Cos kare x bölü sin kare x de cotanjant kare x'tir. Şimdi bu birinci yol. İkinci yolu şöyle düşündüm. X'in tipine baktım hacım. X diyor ki ben 30'um diye bağırıyor hacım. Bak x yerine 30 verip şıklarda da ilk başta şıklarda vereceksin. İlk başta şıklardaki x yerine 30 verdiğinde bütün şıklar farklıysa x yerine 30 yazıp istediğin herhangi bir kenara 1 veya kök 3 deyip başlayabilirsin. Bütün kenarları bulursun. Yani şuradan uzatıp yok git yapasın falan da geliyor ama fazla da sündürmeye gerek yok.